Golden League İzmir iki bin yirmi iki Ahmet Çalık açılış sezonunda bugün Ballıkuyu City Amcaoğulları mücadelesi birlikteyiz. Sağanak yağış değil artık, aşırı sağanak yağışın altında mükemmel bir maç izleyeceğimizden hepimiz eminiz. Kuşkusuz siz izleyiciler de eminsinizdir. Ballıkuyu City kazanarak gidiyor, zirveyi zorluyor. Amcaoğulları ligimize yeni katıldı. Bornova konferansındaydı. Birleşmesiyle birlikte iki takım da Golden League İzmir'in tek liginde karşılaşma fırsatı buldular. Amcaoğulları'nın yalnızca bir puanı var iki mücadelede. Vibes'a kaybettiler. İzmir Samsun'la berabere kaldılar. Artık bugün kazanmak istiyorlar orada. Eren yetişti. Uzun bir top Mustafa'nın önüne doğru. Taç atışı Amcaoğulları ekibinin. Serbest düzeltiyorum. Hakem, hakem atışı kullanılacak. Orada bir ikili diyalog var sanıyorum. İki takım arasında şu an Ali ile Eren arasında bir diyalog. Bugün amcaoğullarında yeni isimler var. Seyit Ali'yi görüyorum. Eren'i görüyorum. Mustafa'yı görüyorum. Amcaoğulları güçlü kadrosuna güçlü eklemeler yaptı diyebilirim. Orada Bipi giydi Bekir. Hakem oynanmasını istedi. Hakeme çarpan bir top. Bir hakem atışı daha. Oyun devam ediyor. Tolga. Seyit Ali. Atılay. Hatalı bir pas geldi Atılay'dan. Pası Caner aldı. Caner. Caner. Bıraktı pasını Eren. Faruk. Eren. Eren sıyrıldı. Eren vurdu. Gol! Eren attı. Amcaoğulları bir sıfır önde. Amcaoğulları bir. Ballıkuyu City sıfır. Ali, Ali hızlı gönderdi. Davut çevirdi. Tolga gol! Ballıkuyu eşitliği yakaladı. Büyük bir hata geldi savunmadan. Davut vurdu. Top ağlarla buluştu. Ballıkuyu City bir. Amcaoğulları bir.
Önde presle boğuyor Ballıkuyu ekibini Amcaoğlu. Orada çevirdi kaleye doğru Engin. Engin çok net bir kurtarış yaptı. İçerisi kalabalık. Caner'e doğru herkesi geçti. Ayakta kaldı Davut. Davut'un pası. Taç atışı. Ballıkuyu City ekibinin. Davut. Davut uzun kesti orada Ali. İsabetli bir vuruş çıkartamadı. Şüphesiz bu maçın da etkili anları, skoru, iki takımın da geleceği hakkında yorumları bu hafta pazar günü Golden League İzmir, Golden League YouTube kanalında Golden League İzmir golden sonra programından takip edebilirsiniz. Ligimizden iki kaptanımız da misafirimiz olacak programda. Bekir, Bekir, Bekir orada Caner çevirdi. Davut, Oktay, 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 Faruk, Oktay, Faruk kaydı aldı Faruk. Faruk. Faruk sıyrıldı. Faruk. Faruk ayakta. Faruk dışarıda. Orada savunma karşıladı. İkili mücadele oyna diyor hakem. Eren. Taç atışı Amcaoğulları ekibinin. Eren. Gönderdi Caner. Doğukan, Ali. Bir taç atışı daha. Ballıkuyu ekibinin. Doğukan. Doğukan uzun bir top orada. Kaleciyle münakaşası. Ali yerde, hakem oyna diyor ama oyunu durdurdu. Ali'nin bir sakatlığı var. Araya giren Oktay oldu. Oktay. Oktay bıraktı arkadaşına. Ali. Ali Otolga. Nefis kurtardı. Ali. Ali vurdu arkaya doğru. Bir kontrol Eren'den. Tekin. Tekin. Tekin çevirdi. İçeri doğru bir bacak arası. O top geçti. Kaleciye kadar, düzeltiyorum. Ali'ye kadar gelen bir top oldu. Caner. Caner bıraktı. Orada Faruk. Faruk gidiyor. Faruk pasını teslim etti. Karşı karşıya. Engin çok dikkatli. Atak devam edecek. Bekir dışarı çelmeyi bildi. Eren gönderdi pasını. Orada Seyit oyunda tutmayı başardı. Atılay en geriye döndü. Uzun bir top. Caner kontrolü. Caner. Caner teslim etti Faruk'a. Faruk. Faruk kaleci Engin'den müthiş bir performans. İkinci yarıda sizlerle birlikteyiz. Golden League İzmir'de bugün Amcaoğulları bir, Ballıkuyu bir ilk yarı sonucuydu. İkinci yarıda birlikteyiz. Amcaoğulları daha üç puanla tanışamadı. Ballıkuyuları, Ballıkuyu City ise galibiyet serisini devam ettirmek istiyor. Liderlik yarışını sürdürmek istiyor. Liderlik sıralamasında yukarılarda olmak istiyor. Zirveyi zorlamak istiyor. Taç atışı Amcaoğulları ekibinin Atılay.
Atılay. Atılay uzun gönderdi. Kontrol geldi. Orada oyun devam ediyor. Kadir. Kadir. Riske girmedi Kadir. Bir köşe vuruşu Amcaoğulları ekibinin. İçeri doğru gönderilen bir top. Gol! Allah'ım nasıl gol? Müthiş bir gol, müthiş. Enfes bir gol. Seyit Ali şov yaptı adeta. Amcaoğulları iki bir önde. Golün adı Seyit. Müthiş bir gol attı Seyit, müthiş. Orada bir karambol. Köşe vuruşu düzeltiyorum. Kale vuruşu Amcaoğulları ekibinin. Amcaoğulları buradan şu anda bu skorla galibiyetle ayrılıyor. Tolga. Caner. Faruk. Faruk. Orada o topu aldı Doğukan. Doğukan sıyrıldı Doğukan. Teslim etti Davut'a. Davut bıraktı. Araya giren Seyit Ali oldu. Tekin çevirdi. Top ağlarda mı? Hayır. Hayır. Kale direğinin dibinde. Belki de beş santim bile yokken Doğukan zoru başardı. O topu ağlarla buluşturamadı. Kadir Baran. Davut. Kaleci Tolga. Tolga çıkartmayı bildi. İçeri doğru bir top. Savunma karşıladı. Bir karambol. Davut Tolga'nın kucaklarına. Tolga eliyle uzun oynadı. İsabetli bir pas. Caner Eren'in önüne. Eren yakalayamadı. Taç atışı Ballıkuyu'nun. Hızlı oynadılar. Atılay dokundu. Bir karambol. Üstü ağlar geldi geri. Oyun devam ediyor. Caner. Pası Caner. Caner'in pası Faruk'a. Faruk. Seyit. Attığı nefis gol uzun süre unutulmayacak bir gol oldu. Uzun bir top. Kontrol. Orada Tekin oyunda tuttu. Tekin. Tekin. Tekin ayakta kaldı Kadir Baran. üçe üç. Kadir Baran. Kadir. Kadir. Bıraktı Davut'a. Davut terse ne yaptın Davut? Davut istediği pası atamadı. Oralardan nefis vuruşları var. Davut paslı gönderdi. Kadir Baran bir taç Ballıkuyu'nun. Ballıkuyu puan için bastırıyor. Uzun bir top. Top hiç kimseye çarpmadı. Taç atışı Amcaoğulları'nı sanıyorum. Ballıkuyu City'nin kaybedecek hiçbir şeyi yok. Gol yemelerinin hiçbir önemi yok. Kalecinin bir sakatlığı var. Oyundan çıkan Oktay da artık o da heyecana dayanamadı. Kapının önünden seyrediyor adeta. Taç atışını kullanacak Amcaoğulları. Atılay gönderdi. Caner aldı önüne. Caner yükseltti. Karşı karşıya gol!
Mücadelenin tamamlanmasına on dakikadan daha az bir süre kaldı. Ballıkuyu'nun yemeden iki gol atması bir puan. Yemeden üç gol atması üç puan değerinde. Tabii ki amcaoğulları da bu golleri yememek, üstüne goller atmak için oynayacaklar. Sahaya bu yüzden çıktılar. Amcaoğulları iki haftadır alamadıkları ligimizdeki ilk üç puanlarına artık on dakikadan daha, daha da yakın bir mesafedeler. Ballıkuyu uzun zamandır kaybetmiyordu. Onlar da mağlubiyetle tanışacaklar. Uzun bir top kale ağzına. Kontrol geldi, çevirdi. Caner Engin. Nefis kurtardı. Hakem iki dakika uzatmayı verdi. Bir taç atışı. Hızlı kullanılacak. Öyle de oldu. Kale ağzına doğru. Herkesi geçti. Atılay vurdurmadı yerde. Pozisyon devam ediyor. Doğukan. Doğukan. Doğukan dışarıda.